Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsa'nın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yaptığım Blackpink kızlarını e, burada yerlerine yapıştıracağız ve onların kıyafetlerini giydireceğiz. Her Blackpink kızın üstünde numaralar yazıyor. bir numara, iki numara, üç numara ve dört numara. Bu numaralara göre arkadaşlar kıyafetleri var. Bu şekilde. Biz iki tane kızımızı seçeceğiz ve seçtiğimiz kızları da arkadaşlar buraya yapıştıracağız. Ben ilk olarak Lisa iki numarayı bunu seçiyorum. Bu benim en sevdiğim. Ee, ikinci olarak da dört numaradaki Jisoo'yu seçiyorum. Bu da Ravza'nın en sevdiği arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Ee, Jennie ve Rose'yi ise kenara alıyorum. İlk bu kızlarımızı yapıştıralım. Lisa iki numara ve Ravza'nın sevdiği de dört numara yani Jisoo. Ee, şimdi arkadaşlar şu bantla, koli bandıyla onları yapıştıracağız. Öyle. Tamam, Lisa yapıştı. Şimdi Jisoo'da. Heh, tamamdır. Şimdi bunu yapıştıralım. Tamamdır. Jisoo'yu da yapıştırdık. Evet, şimdi buradan iki numarayı ve dört numarayı alalım. iki numara burada. dört numara da burada. Bu arada arkadaşlar iki numara en küçüğü, dört numara da en büyüğü. Şöyle bunlardan. Bunlar. Şimdi ilk Lisa'dan mı başlasak Jisoo'dan mı? Lisa'dan mı Jisoo'dan mı? Bence Jisoo'nunki daha konuşamadım. Jisoo'nunki daha büyük. O yüzden bu daha sürpriz olur. İlk Lisa'dan başlayalım. Şuradan. Ben bantını ben açtım. Şimdi bunları çıkartalım. Bir çanta, şekilde mavi bir çanta. İkinci olarak şöyle ayakkabılar. Arkadaşlar bu arada ben bunu YouTube'dan bir kızla gördüm. Kıyafetlerini de kızın yaptığı şekilde yaptım. E, fotoğraflarını göstermişti. Yani Lisa normalde bu kıyafetlerini giydiği bir fotoğrafı var. Ona göre yapıyorum. Üçüncü olarak da böyle bir kıyafetimiz var. Şimdi bunları yapıştıralım. Sonra şeyi açacağız. E, dört numarayı açacağız. İlk bunları yapıştıralım. E, ayakkabıdan başlayalım. Bu şekilde. Şu şekilde yapıştırdım. Tamamdır. Şimdi üstünde yapıştıralım. Öyle aldım. Hayır. İşte bundan korkuyordum. Buraya yapıştı. Heh, tamam, çıkardım. Şöyle heh, yapıştırdım. Çantamız da burada. Bunu da şöyle şu eline verelim. Bunu yapıştıracağız şimdi. Şöyle aldık çantamızı. Bak yine yapıştı. Şöyle de eline yapıştırdım. Şimdi ise e, Jisoo'nun kıyafetlerini açalım. Ben. Şöyle bir kıyafetimiz bu şekilde. Böyle bir kıyafetimiz var. Çantamız var bu şekilde. Ve bu şekilde de ayakkabılarımız var. Şimdi ilk gene ayakkabıyı yapıştırmakla başlayalım. Bence yapalım. Tamam. Ayakkabılarını yapıştırdık. Şimdi elbisesini yapıştıralım. Bunun elbisesi çok güzel oldu. Ben bayıldım bunun elbisesine.
Evet, yapıştırdım. Şimdi çantasını yapıştıralım. Çantasını göstermiş miydim bu şekilde? Yapıştırdım. Tamam, çantayı da yapıştırdım. Şimdi bence e, bunları da yapıştıralım. üç ve bir numaralar. Tamam, şöyle koyalım. Bu Jennie'ydi, bu Rose'ydi. İlk Jennie ile başlayalım. Bunlar yapıştı artık, bunlar çıkmaz. Ama bunlar hareket ediyor. Tamam, şimdi ilk Jennie'yi yapıştıralım. Şu ayaklarını da yapıştıralım. Orada boş kaldı. Şimdi de ayaklarını yapıştıralım. Şöyle. Hı, tamam. Şimdi Rose'yi. Şöyle yerini ayarlayalım. Şimdi şunu da katlayalım şöyle içine doğru. Tamam, ilk o zaman Jennie'den başlıyoruz. Ay, kameraya düştü. İlk Jennie'den başlıyoruz. Buradan bir çıkarttım. Aa, bu en sevdiğim kıyafet arkadaşlar. En sevdiğim bu oldu benim. Şöyle bir kıyafeti var. Bir çantası var şöyle. Şöyle de şeyleri var. Tamamdır. Yine bunları yapayım arkadaşlar. Çok güzel oldu elbise ya. Üstünde göstereyim. Bu şekilde. Ben bayıldım. Arkadaşlar bu arada arkadan Ravza konuşuyor. Ben de falan diyor. Onun sesi geliyorsa. Bak gene bir şey düşürdü.
Elim kirlendiydi.
İlk botlarını mı yapıştırsaydık? Neyse şimdi ayakkabılarını üstüne yapıştırdık.
Olmamış ayakkabısı. Baksana şurada şey var.
Yapıştırmadım daha da ondan. Şöyle ayakkabısını da yapıştırdık. Bunun çantası nerede? Bu arada hepsinin çantası var arkadaşlar.
Ve duruş tipi.
Allah Allah, nerede bu çanta? Yere mi düştü? Bir yere baksana.
Onun çantası.
Arkadaşlar çantasını bulduk.
Şununla şu aynı sanırım.
Şöyle.
Aynı mı?
Hayır. Şimdi bantı alalım.
Bu kız çıplak kalmış.
Onu giyeceğiz daha.
<laughs> Onunkini daha açmadım.
Elini neresine versem. Şöyle. Şöyle yapıştırdım artık. Tamamdır. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi üç numarayı açıyoruz. Buradan. Evet, bu da benim favorilerimden biri. Bunun ayakkabıları ayrı ayrı. Çantası bu şekilde. Göstereceğim, çıkartayım. Şu şekilde. Ayakkabılarını elime alayım.
Bu şekilde ayakkabıları var. Ee, şu şekilde bir çantası var. Ve şu şekilde de bir elbisesi var. İlk elbisesini giydirelim. Elbisesini yapıştırdık. Şimdi ayakkabılarını yapıştıralım. Tamam, şöyle yapıştırdım. Şimdi çantasını yapıştıralım şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone olun. Bay bay.